Selamünaleyküm kardeşlerim. Yine videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda klanımızla birlikte klan maçı yapacağız. Ee, birkaç kişi bize dalga geçmişti. Adı Gökhan olan, Görkem olan. Bu videodan o çakallara selam olsun.
Çamaşır.
Tamam. Ben de kapıdan girdim.
Biraz oyun bende kasıyorum ama olsun, sıkıntı yok. Taklitimizi vesaire yapmışlar.
Çamaşır var bir tane.
Tabi biz onlara bakmıyoruz. Ben kuruyorum gençler.
G mavi bir değil.
Tamam.
Mavi bir abi.
Tabi ben onlara bakmıyorum. Biz her zaman oyuncu buluruz.
Tamam dur.
Önemli olan e, sağlam oyuncu bulmaktır. Nerede? Helal.
T K mı geliyor?
Gelir ya. Dur bakayım.
Gelmesi lazım.
Mavi aynen.
Kapı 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 kapı.
Bizim kapıda kanka. Bizim kapıda. Çabuk çabuk oradan git. Bak lan arkadan git arkadan.
Yok yok, arkalayacağım ama arka... önleyeceğim önleyeceğim pardon.
Headshot.
Yeah!
Bir T K mı geldi? Hadi bakayım.
T K hadi bak.
Video, vid videoya selam inşallah. Sıkıntı olmaz da yükleriz yarın.
İnşallah.
Nerede orada izli. Keşke öldürseydim kendimi, izleseydik seni izleseydim.
Allah'ım. Vallahi bunlarla bir rövanş atarız ya. Tarihi servis biraz.
Adamın ki bir dakika bismillah ya. Daha maç bitmedi. Biri içeride. Gel bebeğim.
Abi.
Oh oh oh. O nasıl bir kasma öyle?
Bravo.
Bu niye kasıyor bu? Bilgisayar dur bakayım.
Abi
Aman koyayım. Kastırdık ya. Bu videoya şöyle bir bu kardeşlerim için gelir mi bir yirmi beğene? Bence gelir. Aha kaçtılar, odadan kaçtılar.
<laughs>
Oğlum senden korktular, görüyor musun? Bir birinci oldum bak nasıl korktum, ben sana diyorum. Oynamadın oynamadın bir oynamaya başladın.
Abi çamaşır. Fatih gelecek büyük ihtimal abi.
Çamaşır mı? Ne yapıyormuş? Makine mi yıkıyormuş ama? <laughs> Allah'ım yarabbim tövbe. Uyumadı lan. Tüh, Allah kahretsin. Esprime tükürüm amına koyayım. Hemen boş ver.
Bomba kuruldu.
Al işte. Allah kasma.
Ya.
Ama yedi canı var.
Kasmasan alırım. Bismillahirrahmanirrahim.
Yedi canı var.
<gasps> Aferin, aferin. Görünmüyor ki. Böyle saçma şey mi olur ya?
Canı sağ olsun. Kadehler dolsun. Yok bu oyun batırdım, oyun batırdım.
Boş ver. Nereye kaçtı bu? Hemen boş ver. Sen de batırdın. Allah'ım ya Rabbim. Gerçekten benim benim işlemci çok güzel.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Kimse de kimse de böyle bir işlemci yok. on yıllık.
<laughs>
Allah, kar doksan sekiz geldi, dur. Allah. Heh, düzelttim.
Nereye kar doksan sekiz geldi?
Ya e, yanlış kasetten aldım da düzelttim.
Hı.
Klan mı? Bana sormuyordur herhalde çünkü benim klanım var zaten.
Ya.
Biri içeride.
Güzel. Uy, hayatımın şansını kullandı.
Bir kişi kaldı.
Gel.
Bir canı var.
Burada abi.
Bir canı var. Çamaşırdaydı o.
Tamam bir dakika sakin. Pus pus.
Bomba kuruldu.
Hayatının şansını kullandı ya.
Nerede?
Gladio kazandı.
Helal.
Hadi bak.
Bravo. Aslanlar.
Evet. Bu videodan o çakallar buraya kadar izlediyseler eğer.
Geçti ya.
Yani kardeş bize bir şey olmaz.
O üç el patron.
Olan size olur. Onu da söyleyeyim. İstediğiniz kadar şey yapın. Yani Efe, ben istemediğim sürece bu kadar bir şey olmaz. Tamam? Köpüşükler.
O aa.
Gökhan köpeği.
Nerede kanka?
Gökhan köpeği beni duyuyor mu?
Ee, şeyde. Ee, benim o taraflarda ya.
Oğlum o değil de bu Vendetta eskisi gibi iyi değil ya.
Bomba kuruldu.
Nereye kaçtın o?
Şey çamaşır şey mavi geliyor abi.
Dur bir dakika.
Tek başınasın.
Ah be.
Gel.
Olsun.
Abi bizim basa geliyor.
Gel.
Canı azdır abi.
Lan nasıl ya? Vay senin şansına Burak be. Amanın bal mı yedin de geldin maç anlamadım ki.
<laughs> Abi o vurdu bana ya.
Keşke ben de yeseydim.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Neyse imha etsin garipler neyse burada baba baba hayır ne oldu nasıl bir şey lan? Oo. Oğlum işlemcinin değişmesi lazım da valla Zula'da bile böyleyse gerisini siz düşürün.
Ama abi abi işlemci alacaksan A M D al ya.
Ben zaten yok Intel'miş pardon. A M D Ryzen diyor da Ryzen iyi diyorlar. Yeni serisi olan var ya ama onu değiştirmem için de anakart, ekran kartı vesaire hepsi değişecek.
Benimki Ryzen. üç çok iyi.
O yüzden bunu satıp yeni ancak öyle bilgisayar aynen.
Sen direkt yeni bilgisayar al. Aa bak çamaşır. Aa, birisine vurdum zaten.
Tamam sıkıntı yok bir dakika.
Bomba kuruldu.
Sakin. Ben de sakinim dur.
Çamaşırda vardı. En son. Döndü ama o. Oradan Burak abi arkalayacaksın onları.
İkisi de orada.
Helal.
Bir kişi kaldı.
Hey!
Oh.
Oğlum sen nasıl vuruyorsun lan? yetmiş iki canı var. Tam orada mavi değil. İlk mavi, ilk mavi, ilk mavi. Bir dakika gösterme. Gösterme. Gösterme dedim.
Ah be. Sıkı.
Tamam çözemeyecek çözemeyecek.
Sıkıntı yok da. Çök çözer oğlum, çöker ne ya? Çözer. Yavaş yavaş
Yok.
İnşallah vurur.
kiti yok, kiti varsa çözer. Bak.
Öndeki bu
<laughs>
Aa, ama ben size çekmeyecek demedim mi?
Aferin. Adama nazar değdin. Tüh sana.
<laughs>
<laughs>
Ama oğlum şaka maka da adam T K attı.
Gladio kazandı.
Alkışla. Helal diyelim dur şuna.
Bayağıdan beri anneanneme gitmiyordum. Herhalde kesin anneannemleri sevindirdiğim için. Anneannemlere gittiğim için böyle şeyler oluyor şu an bana.
Bir de kalp koyalım. Evet, dostluk maçı. O ne lan öyle, o ses kimden geliyor ya?
Benden değil.
Ya.
Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Serkan sen hangi köye gidiyordun?
on birde gideceğiz. Ben de daha şimdi geldim dışarıdan kanka.
Abi.
Hadi bakalım.
Ay.
Bismillahirrahmanirrahim.
Neyse Mete de gelecek birazdan beş ve beş atarız.
İki kişi, bir kişi
O da dışarıda.
Hadi bakayım.
kaldı.
Ha, o gelecekti.
Görüş bisikletin
Be- benim, benimki kalmış. Nerede bu?
Bomba kuruldu.
Gel gel.
Ahmet'e yazmış on beş dakika.
Yok. Ya abi nazar değdi bana bak ya.
Üç kişi,
Helal.
Hadi bakayım.
lider.
Helal harbiden helal. Neyse neyse.
Hadi bakayım.
Üç kurfu bir he- elham okuyayım da geçsin o nazar.
Abi başlıyorum bak şimdi elim ısındı.
Tabii.
<laughs> Eli olmayanlar elim ısındı dediğinde ne hissediyor acaba?
F P S'e bak ya. Ne bileyim. Aha.
Ay of ya. Ben de kar doksan sekiz olacak var ya.
Bak bak nerede olduğunu.
Abi nasıl
Bir kişi kaldı.
Abi o da gene mavi bir.
Allah'ım nereden gördün sen beni ya? Nereden gördün? O bak gene T K atmış. Ama bak ben sinirleniyorum ha. Beni geçiyor ha bu.
Abi bunlar beni kıskanıyor bak şu an bak bunlar. Ben bir T K atayım gene.
Ben bir alttan dalayım da şu çakala bıçak atmadan.
Beyler kaç kaç?
beş üç beş üç bir dakika. altı olacak inşallah. Gel bebeğim.
Bak.
Bir kişi kaldı.
Ölmen lazım artık.
Ne yapıyorsun orada?
Helal.
Gladio kazandı.
Of. Klan logomu gördüm.
Abi abi gel gel çamaşır gel abi. Neredesin?
Şimdi bakın ben, siz ikiniz B'ye kaçın. Ben A'ya gidiyorum.
Tamam. Ben kaçıyorum, beni yakalayamazlar.
Hadi bakalım. Umarım güzel bir video olmuştur arkadaşlar.
Ya al işte.
Buraya kadar izleyenler olursa,
<laughs>
Başladık yine soğuk espriye.
olmuşsa teşekkür ederim.
Bak kanka.
Bakıyorum.
Gel.
Oy, oy. Biri alt yol geliyor. Bir iki tane bir gri, biri kapı. Alt yol dikkat.
Aa, dur,
Alt yol gelecek bak.
dur, dur, dur. Abi üçü birden geldi bana.
Alt yol.
O, o yüzden.
Alt yol dedim.
O alt da var, alt da var, alt da var.
Bomba kuruldu.
Ufuk abi çekmeseydim var ya biliyordum.
Ping var, ping. Ping'ten olmasa. O seksen oğlum seksen çocuğun pingi var.
Hmm.
Ping olmasaydı alıyordu. sekiz yüz yetmiş beş oldu baksana.
Helal.
Bak. Çocuk oynayacak da olsun be.
Canını sağ olsun. Ben A tutarım. Beraber A tutarız.
Bize bir şey olmaz arkadaşlar.
Tolga abiye.
Biz biz zaten bizim klanda biri ısınamaz.
Abi ne yaptın, benim ağzı aldın ya. Çok kötü.
Biri ısınamaz. Benim F P S olur, işlemci olur, birinin pinki olur.
Abi abi.
Olsun.
Zor şartlarda yayın yapıyor. E, yayın demişim, video çekiyoruz.
Bomba bölgelerini koru.
Olsun.
Gel biz bir ısınalım kanka.
Bizim neşemiz yeter be.
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Ha, hiç sıkıntı değil. Turnuva kadrosu bulmadım diye üzülmüyorum.
Abi Tolga abi T K gelir mi?
Ben çok iyi yerlerle çalıştım. Gelir herhalde, bilmiyorum. Oha girdi. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Nerede girdi?
Gördüm ben. Aa kaçmış lan. Ben girdi gibi gördüm.
Girmek ya.
Yapıştır, içinde patlasın.
Gelmedi.
B geldi.
Tamam.
Mavi bir gelecek, mavi bir geldi.
Ya kaçma bebeğim ya.
Mavi bir gelecek mi?
Geldi.
Bir kişi kaldı.
Helal.
Helal.
Girdi bu.
Allah.
Abi çamaşırda, çamaşırın içinde abi.
Tamam bir dakika.
Tek başınasın.
Hayır.
Bir sakin.
Mermi değiştiriyordum.
Solunda abi.
Oğlum kasmasa
Gladio kazandı.
Hayır.
neyse aldım, çaktırma.
<laughs>
Taradım ya.
Bomba bölgelerini koru.
Biz altmış iki kere altmış iki level değilken var ya, herkes öldürürdü bizi.
Abi nazar değdirdiler bana ya.
Şimdi meydan bizde.
Gökay sana alırsın T K atarsın.
Allah, bir bomba geldi.
Yapıştır.
Tam da o taraftan.
Mete. Kanka sana WhatsApp'tan bir şey atacağım, güzel mi bak.
Gel. Bir dakika.
Abi yirmi dört canı var onun ya. Bu buran. Mavi, mavi değil.
Tamam bir dakika, sessiz.
Helal be.
Telefon yanında mı?
Bir kişi kaldı. Lider katili.
Gel.
Hı.
Baksana benim ben de aldım.
Hadi bak.
Abi. Helal ya. Adam oynuyor.
Eyvallah. Eyvallah kardeşim. Ben A'ya kaçıyorum. Ben A'ya kaçıyorum. Sen B'ye kaç.
Tamam.
Düştü, nereye gidebilir? Ya düşmüştür. Yani bir şey olmuştur yani. Allah'ım ya Rabbim.
Ondan sonra ters cevaplar gelince
Daha iyi işte. Yani yenebilirsinler. Şimdi çevirebilirler maçı. Sen B'ye bak. B. B'ye bak.
Mete bir altı gelsene kanka, bir altı gel.
tamam. Biz de tutarız abi.
Alt yol ikisi. Bir geçti. Oho. iki tane alt yol. Bir tanesi A kapı.
Abi arka geldi ya. Oh.
Birine vuruyorum. A, alt yoldan diğeri vuruyor. Diğeri vuruyor. Ben ne yapayım?
Olsun.
Taktik olsun olsun.
Neyse.
Sıkıntı yok.
İkimiz daha gidelim. Gerekirse B'ye döneriz, merak etme.
Tamam. Kasma. Kasma. Başlama gene.
İki kişi olduğumuz için rush yapacaklar onlar bize. Zaten aldılar. Yes. Tamam, süper.
B geç. B geç.
B geçeyim mi?
Bir dakika. Alt yol.
Aa, alt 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 alt. Alt.
Bir kişi kaldı. Tek
Tamam. seksen canı var abi onun. Helal.
İki kişi.
Hadi bakayım.
Helal be.
Kazandı.
Bravo.
Son bir, son bir el. Şu liderliği alayım. Sen A geç.
Tamam.
Onlara bir güzel oyun edeyim. Yanında sis var mı?
Ne?
Yanında sis varsa A'daki durduğun yere atarsın sonra.
Hayır. Tamam.
Ama şimdi değil. Maç bitince.
Tamam, aldım onu.
Ay! yirmi üç canı var B mavide.
Allah.
Geçiyor geçiyor. Alt yoldan e, şeyden köprüden geçiyor. Biri B geçiyor.
Geçsin.
Dikkat et.
Geçsin abi.
Bir dakika. Sağında biri. Ses aldım, dur.
Tamam.
Ses verme.
Biliyorum. Ben de.
Üf, o liderliği aldı ya. Sıkıntı yok. Ben biraz orada heyecan yaptım ya. Niye bunlara karşı heyecan yapıyorum ben de bilmiyorum ki. Bir dakika. Onlara yazmana gerek yok.
Abi şu şey.
Dur. Helal. Sakin.
Dur. Dur.
Bunun A W P.
Şimdi ben ne yapayım? O A W P oyun oynuyor.
Bir dakika, B'ye geçeceksin. He, yirmi üç can, git B'ye. Alttan. He. Hadi oradan geç, sıkıntı yok. Canı yirmi üç. Elinde muhakkak bir silah olsun.
Tamam.
Sağına dikkat et.
Mermim de full.
Sağında öyle mi? Öyle var.
Buradan girdim.
Tamam, dikkat et. Soluna dikkat et.
Bak orada karşında gördün. Kutu green orada bak. Cana he helal git al. Helal bir de T K attın. Helal sana vallahi be.
Vallahi abi.
Ya gerize gerizekalı <laughs> elinde şey vardı, sniper.
Abi.
Uzuna kaçsaydı, bizim base'e kaçsaydı hiç şansın yoktu.
Bomba imha edildi.
Sniper'la tek atardı.
Gladio kazandı.
Ama olsun gene de aldın mı aldın.
Maçı kazandın.
T K attın mı attın. Eline sağlık. Videoda attın güzellikle.
Sağ ol abi.
Artık izlersin <laughs> kendine. Neyse, eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyorum size. Neyse kardeşlerim, bu videoluk bu kadar olsun. Umarım keyif almışsınızdır. Ee, ne zamandır klan maçı videosu atmıyordum.
Ben geldim oynayayım.
Yani aldık üç beş oyuncu, almaya da devam ediyoruz.
Bir dakika dur.
Yorumlarda kesinlikle katılmak istiyorsanız on sekiz yaş üzeri e, yorumlarda belirtin.
Rövanş isterler belki ya.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.